yedinci Uluslararası Hırdavat Fuarımızda dört yüz on katılımcımız var. yüz otuz yabancı şirketimiz, bunların çoğunluğu Çinli şirket, iki yüz yetmişin üstünde de yerli üreticimiz var. Sektör olarak bizim daha önceki, yani on beş yirmi yıl öncesinden böyle bir nitelikli fuar yoktu. Biraz da İstanbul sevdalısı olarak adını İstanbul Hırdavat Fuarı olarak projeyi başlattığımda iki bin on yedi yılında bu projeyi hayata geçirdik. Dört kolla saldırı yaparak, daha çok gayret ederek iki bin on yedi yılında ilk projemizi altmış katılımcımızla fuarımızı başlatmış olduk.
Biz Hırdavat Fuarı'na yaklaşık bir son dört beş seferdir katılıyoruz. Bu sefer de katılmak istedik. İnşallah güzel, hayırlı bir fuar olur herkes için, hem bizler için hem herkes için.
Bugün başladı fuarımız. Pazar gününe kadar buradayız. Ürünlerimizi sergilemek için buradayız. İnşallah verimli geçer.
Çok çeşitli bir fuar olmuş. Gerçekten çok güzel ürünler var. Ulaşamadığımız malzemeler de buraya gelmiş. Herkese çok teşekkür ediyoruz.
It's fantastic, and because popular products show up here, all come from China, from Turkey, from European countries. So it's good.
Looking for uh, for specific products here. Until now, we didn't find uh, exactly what you need. There is too many products, but what we are looking for, we didn't find this exact.